Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yerli otomobil üretilmesi isteği üzerine birçok şirket ve üniversite harekete geçti. Daha önce yerli spor otomobil Etox'u da üreten Ankaralı iş adamı Ercan Malkoç, yapacağı elektrikli Etox'un saatte yüz yirmi kilometre hıza ulaşabileceğini belirtti. Elektrikli Etox'un prototipi üç ay sonra hazır hale gelecek. Yapılacak elektrikli otomobil çok küçük olmayacak. Dört kapılı, ihtiyaç duyulduğunda devlet dairelerinde de kullanılabilecek yerli bir otomobil olacak. Elektrikli etox için şu anda dört yerli firma ayrı ayrı motor geliştirdi. Bir yerli firma da batarya geliştiriyor. on dolara doldurulacak bataryayla iki yüz elli kilometre yol gidilebilecek. Öte yandan Çukurova Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Otomotiv Mühendisliği Bölümü Başkanı Profesör Doktor Kadir Aydın da yerli otomobil konusunda çalışmaları tamamladıklarını belirtti. Aydın, destek gelmesi halinde seri üretime geçebileceklerini söyledi.
Yapılacak işin kalıp masrafları var bunların. Yaklaşık kalıp masrafları da on milyon dolar civarında bir kalıp masrafı tutuyor.
Otomobil vergiler hariç on iki bin liradan satılabilecek.
Yani şöyle diyeyim ben, yüz milyon dolar.